Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber K T devam ediyoruz. Evet. Bir önceki video tam olarak on dokuz dakika içinde beş görüntülenme aldı. Yani çok iyi iş oldu. Bu yüzden ikinci bölümünü de çekiyoruz. Evet, siz bunun yüklenmesini beklemeyin diyecekken hızlandı. Evet. Videomu şu an fail yaptı. Açıl. Şimdi de açılmadı. Ha, açıldı açıldı. Videomu niye fail yaptın şimdi? Evet, değişik olaylar oldu. Ama eninde sonunda başladık. Evet, oyuna devam ediyoruz. Evet, aksiyon olsun şimdi. Şu adamı kestik direkt. Evet, böyle oynamaya karar verdim artık. Evet, kimse yok mu? Kimse yok. Şimdi şu target olan adamı, daha doğrusu kızı öldürmeye çalışacağım. Çünkü daha fazla elmas veriyor. Burada bir adam geldi. Aa, yere o da beni öldürdü. Değişik kılıçlar geldi. Tamam, artık böyle oynayabilirim. Devam edelim. Şimdi adamdan intikam alma zamanı. Bittin oğlum sen. Dın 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 dın. Neredesin sen? Dın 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 dın. Dın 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 dın. Acaba şurayı çözebilecek miyim? Allah! Ha!
Teşekkürler ama ben de seni öldürdüm. <laughs> Hayır. Hayır. Devam ediyoruz. Şimdi. O siyahlıyı şimdi ben öldüreceğim. İşi bitecek. Aa, ne oldu? O da beni... Aa, Undertale şey geldi. dokuz yüz doksan dokuz yazdı üstünde. No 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 no. No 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 no. Evet, ilk kişi aldık. Şimdi bunun kılıcını alacağım. Bu da buzmuş. Her neyse. Şimdi bu siyahlı adamı keseceğiz. Evet, hile açtı ve beni vurdu. Şimdi tekrardan evet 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 onu öldürdük. Evet evet hile açmış adamı öldürdük. Şimdi bu adamı öldüreceğiz. Evet, o da hile açmış. Evet. Değişik birisi. İşte şimdi onu öldüreceğiz. Alevli yana dönerli buz kılıcımla. Evet, ismi biraz değişik olduğunun farkındayım. Her neyse. Gidiyoruz. Şu adamı keselim. Şu adamı da keselim. O adamı alamadım ama. Aa. Evet. Allah. Allah Allah. Evet. Kılıcı güzelmiş bu arada. Pardon. Pardon. Ay. Ha, ben daha kelime kuramıyorum ama olsun. Evet. Geliyoruz. Buradan adama direkt saldırıyoruz. Adam bana vuramadı. Ben de ona vuramıyorum ama şimdi vuracağım. Evet. Evet, çok iyi oynuyorum tam olarak. Yani like atmayı unutmayın. Aa. Ama beklemediğim bir anda geldim ama. Şimdi onun işlerini bitireceğim. Aa, kapıyı nasıl açtı? Evet. Ha, bu harita bu arada çok güzel. Bunu seçin. Bunu seçin. Hatta bunu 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 seç. Aa, bu değişmiş. Bunu seçin. Bunu seçin. Bu arada bana ses gelmiyor. Neden?
Ee, katil Innocent. Dur bir saniye. Murder Mystery oynuyoruz lan şu an. Oyunun içinde oyun var. Ben herkesten kaçmaya çalışıyorum. Çok, çok değişik. Evet, bu oyunda Murder Mystery olacağı tahmin edilemez bir olaydı. Evet, bu, buraya hoş geldiniz. Ben kasiyer değilim tabii ki. Gidelim buradan. Sen kimsin? Aa, aşağı atladı. Ben de atlayayım. Evet. Burada kameraları bırakalım. Ne yapıyorsun lan? Ben nasıl açtım onu? Hayır, burada kaldı. Allah! Bence bu artı. Bu harita da çok güzel. Bu arada yine aşağı linkini bırakacağım oyunun. Evet. Hayır, Murder seçmeyin. Tamam, Murder'ı seçelim. Evet. Neyse, evet, bu video bu kadardı. Daha fazla isterseniz e, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye bye.